Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sabahın çok erken saatlerinde rotamız Rami Sosyete Pazarı. Bu pazara daha önce gitmiştik. Tekrar gidiyoruz. Bu benim ikinci gidişim sanırım. Yani yanlış hatırlamıyorsam. Uygun fiyatlı bir pazardı. Bakalım hala öyle mi? Tabii ki fiyatlar illaki arttı. Ama bir bakalım neler var neler yok. Onlara bir göz atmış oluruz. Şimdiden size keyifli izlemeler. Elbiseler hepsi 60 lira bu arada ve hepsi böyle çok güzel. Şöyle bakabilirsiniz. Tam yazlık bu arada. Şöyle. Ay güzelmiş bu. Şöyle bir elbise de var mesela, bu da tam yazlık. Veya evde ifil ifil de giyebilirsiniz. Ve kumaşları da böyle güzel. Ay bu da çok güzelmiş. Şöyle askılı bağlanmış. Şöyle bir şey de var. Rengarenk. Şöyle daha net görebilirsiniz. Elbiseler böyle 60 lira hepsi. Şöyle kısa olanlar da var. Birazcık tezgahı karıştırmanız gerekiyor. Zaten çok kalabalık da bir tezgah. Hemen ilk girişte bulabilirsiniz. Bakın şöyle havlular var. Fiyatları 20 lira. Hani böyle hem mutfak havlusu hem el havlusu olarak da banyolarda kullanabilirsiniz. Şöyle büyük havlular da var. Fiyatları da gayet uygun bence. Hani eğer gelip pazardan çeyiz için de düzebilirsiniz. Şöyle mesela 3 tanesi 20 lira diyor. Şöyle tam bir mutfak havlusu. Çok güzelmiş bunlar. Şöyle seç al 50 liraya pantolonlar var. Bu arada kumaşları gayet kalın. Şöyle gösterebilirim. Hem böyle klasik olarak da giyebilirsiniz. Hem de böyle üstünüzde böyle spor parçalarla mesela şöyle ürünlerle sporlaştırabilirsiniz. Biraz benim altımdaki gibi ama tam yazlık böyle. Fiyatı 50 lira. Renkleri de var. Onları da gösterelim. Şöyle mesela biraz daha turuncu renkli, daha farklılar. Böyle belli lastikli şeklinde. İçten lastikli ama güzel bence. Hem eşofman olarak hem de böyle pantalon olarak gayet güzel. Yazın böyle klasik yapabilirsiniz. Güzel olur. Şu renkler var. Renkleri de gayet mevcut. Ama kumaşları güzelmiş bunların. Çekeriz. Şöyle biraz daha triko ama crop gelen hani kısa kollu ürünler var. Bunların fiyatları 70-80-100 lira arasında değişiyor. Ama böyle bir şey değil de daha hani üstümdeki gibi bir şey arıyorsanız daha uyguna da var 40 liraya. Onları da göstereyim. Mesela şu tarz ürünler var askılı. Veya şöyle kısa kollu isterseniz halter yaka falan. Şu şekilde. Bunların fiyatları mesela 40 liraymış. Tezgah da 40 lira. Yine şöyle ileriden gösteririz. Yani bu tarz ürünler arıyorsanız yine triko. Bunların fiyatlarının hepsi 40 lira. Şöyle renkliler falan da var. Güzel duruyor bunların hepsi. Şöyle geniş mayo bikini olan kocaman bir alan var burada. Şöyle mayolar falan var. Göstereyim. Hepsi de etiketli ve çok güzel dizilmiş şekilde. Yine renkleri falan da mevcut. Şu tarz model var. Yine şöyle daha düz isterseniz bu da var. Bikini de göstereyim birkaç tane. Ama çeşit ve model aşırı derecede bol. Şortlu isterseniz böyle de var.
Bu da çok güzelmiş. Böyle hazır yaz yaklaşıyorken ve böyle güzel biraz daha havalı parçalar istiyorsanız bu mayo da bence gayet güzel. Ama çok yanmamanızı tercih ederim. Çünkü şuraları falan açık. Ama rengi falan çok güzel. Bunun fiyatı ne kadar? 110. 130. <laughs> Fiyatı 130 liraymış mesela bu elimdekinin. Yine bedenlerine de gelip bakabilirsiniz burada. Şöyle yine üçgen gelen şekilde modeller de var. Rengi çok güzelmiş bunun. Çok tatlı bir rengi var. Çok beğendim. Yine şöyle renkleri de mevcut. Aynı modelden gelenler. Bir sürü rengi de var. Yani gelip bedene göre de bakabilirsiniz. Sporcu atleti çok kullanıyorsanız fiyatları şu an 20 lira. Bu elimdekini çok beğendim. Hem böyle içi kulplu hem de böyle alttan tam sarıyor. Yani normal günlerde de giyilebilir. İlla sporda kullanmanıza gerek yok. Yine şöyle şu tarz modeller de var. Farklı bakalım. Hani böyle bir şey arıyorsanız şöyleler de var. Fiyatları 20 liraymış bu arada. Yine şöyle çeşitleri de var yukarıda. Şunu da beğendim. Hem kumaşı da çok güzelmiş bunun. Sağlam bir kumaşı var. İçi yine böyle dolgulu bir şekilde geliyor. Böyle karıştırıp güzel modeller bulabilirsiniz burada. Şöyle daha uzunlar da var. Büyük bedenler de burada mevcutmuş. Onu da görmüş olduk. Şöyle 35 TL'ye bir penye elbise bulduk. Boyu falan güzel. Kolları falan da gayet güzel. Beğendim bunu ama üstte nasıl durduğuna da bakacağım. Şöyle. Sonra konuşmaya başladım. Böyle etek pantalon şeklinde gelen eşofmanlar var. Fiyatları 50 lira. Hem böyle yazın için de ifil ifil güzel oluyor. Yine böyle bedenleri falan da var. Böyle beli lastikli olduğu için rahat da geliyor. Yine böyle paça boyu şuralarda falan kalır. Şöyle paçası daha mesela havuç gelen şeklinde de var. Etekler de varmış. Böyle bir tezgah gördük. Fiyatları 20 lira. Gömlekler, tişörtler falan da var birkaç tane. Bu parçayı beğendim. Beğendiklerimi böyle topladım, göstereceğim. Hani geniş bir V yakası var ama hem marka modeller hem de fiyatları uygun. Böyle hafif defoları var ama bunlar çıkabilecek ürünler. Fiyatı mesela 20 lira. Bunu klasikleştirebilirsiniz. Şöyle birkaç tane gömlek var. Mesela bu hem böyle çok ince. Zaten Mango'nun modeli. Hem de şöyle göstereyim. Küçük bedenler de mevcut. Rengi de çok güzel bu arada.
Gömlek, tişört 20 ablalar.
Yine şöyle daha klasik bir parça isterseniz böyle kotlarla falan da olabilir. Önü açık da kullanabilirsiniz. Böyle güzel bir parça da var. Şunu da beğendim. Şu da çok güzel. Bu da güzel bir parça. Rengi falan da çok güzel. Bu Waikiki'nin mesela ürünü.
Yine bunlara da bakabilirsiniz. Karıştırırsanız güzel modeller buluyorsunuz tabii. Şöyle mesela 20 liraya istediğim model ama bir tık bana uzun şu tarz gömlek buldum. Yani yine bu arayınca bulunabiliyor. Rengi falan da çok güzel. Hem Defacto'nun ürünüymüş. Bu tarz modeller arıyorsanız yine böyle deneyip ya da burayı bayağı karıştırıp bulabilirsiniz. Böyle 50 liraya gözlük tezgahı bulduk. Şöyle birkaç yeni gördüğüm modellerden deniyorum. Bunu beğendim. Yine şunu da göstereyim. Belki kahve alan vardır. Yine tezgahı da bir gösteririz. Ama güzel. Başka ne model olabilir?
Yeşil canlısını da deneyebilirsiniz. Bu da çok Yeşil canlısını da deneyebilirsiniz.
Böyle gözlük çeşitleri var. Hem büyüklerden var hem de şöyle yeni daha farklı modeller de var.
Bu da çok güzel.
Başka önerebileceğiniz ne olabilir?
Size göre mi olacak?
Evet.
Size göre ise en önereceğim model o olacaktır. Bir de
Onlar sanki bana çok yakışmıyor ya köşeliler.
bence yakışabilir. Kaşlarınız keskin çünkü.
Yok bence. Ya şunlar daha güzel gibi. Ne kadar? 50 mi? Heh.
Buyurun.
Şöyle şu tarz.
50.
Şöyle yine yazlık bol paça gelen eşofmanlardan buldum. Bu renklerin fiyatları 45 lira. Ben beğendim ama böyle hem üstlerine crop da giyebilirsiniz. Şöyle şu var, şu renk var. Yine şöyle mankende göstereyim daha net görürsünüz. Şöyle aşırı güzel duruyor. Şu renkler falan da çok güzel. Hani böyle croplarla falan çok güzel durur. Yine şöyle düz sadeler var. Bunların fiyatları da 30 lira zaten. Yine şu model de var. Bunun rengini de çok beğendim ben.
Şu giydi. Bunlar genelde kışın çok.
Yine şöyle daha düz gelenler var dediğim gibi. Bunların fiyatları 30 lira. Şöyle renkleri var mevcut. Bedenleri de var bu arada. Bu daha kısa bir model. Şöyle yine mankende. Şöyle Trendyol'da çok görüyoruz. Hatta şunlar BİM'e de gelmişti. Şunların tanesi 10 liraymış. Pipetlerin de tanesi 3,5'a geliyordu. 3 tanesini 10 liraya satıyorlar. Ben bir takım aldım şöyle. Hani bakmak isterseniz yine bunlara da bakabilirsiniz. Tezgahta modeller çok zaten. Yine bardak çeşitleri var. Görebilirsiniz. Yine şöyle çeyiz veya mutfakta hani bunların üstüne yapıştırmak isterseniz böyle 100 adet mutfak etiketi gibi bir şey var. Ben alacağım dursun, şöyle bir sürü şey var. Fiyatı da bunun 7,5 liraymış. Böyle çanta tezgahı bulduk. Fiyatları 50 liraymış. Şöyle klasik bir çanta var isterseniz. Şöyle de var. En azından sporlaştırabilirsiniz de ben şu renkleri çok seviyorum bu sene. Ya hem böyle sporun üstüne giy çık hem de böyle klasik bir parça olarak da kullanabiliyorsun. Ve renkli oluşu da güzel. Yani şöyle isterseniz şu tarz modeller de var. Ha, şu da güzel mesela. Hem dışı deri böyle hem de elden tutuluyor da bence muhtemelen içinde uzun şey de var. Göremedim. Ya.
Ay bu da çok güzelmiş. Çok beğendim bunu. Minik ama gayet havalı bir parça. Var mesela bunun fiyatı 50 liraymış. Kumaşı gayet güzel. Hani böyle crop bir şey arıyorsanız yine şöyle. Birkaç model daha göstereyim. Renkleri de bu arada var hepsinin. Şu halterler mesela 40 liraymış. Yine crop ama şeyi güzel kumaşı. Bir tık böyle triko geliyor. Böyle renklerini de göstereyim. Şöyle renk renk bir sürü rengi mevcut. Yine şunlar da var. Şunlar mesela 70 liraymış. Bu ürün de güzel, hem böyle etiketli 70 lira. Renkleri de bunun var. Şöyle olabilir. Şöyle kullanabilirsiniz. Renkleri bunların da var. Şöyle. Bunlar ne kadar? Ha, bu da güzelmiş. 50 liraymış bunun fiyatı. Böyle 40 liraya pantalon tezgahı bulduk. Biraz büyük bedenler var. Bedeninizi birazcık karıştırarak bulmalısınız. Şöyle düz tight fit gelen bir model var. Beli böyle lastikli bir şekilde geliyor. Renkleri güzel. Tam yazlık bir renk. Pantalon da burada temiz bir pantalon 40 liraya göre. Yine şöyle desenliler var. Belki giyersiniz. Bu aralar çok var. Çok gördüm. Şöyle. Güzelmiş bunun modeli. Kumaşı da farklı böyle. Tiftikli gibi. Yine şöyle şurada darlar da var. Böyle dar likralı modeller var. Benim çok tercih ettiğim bir model ve pazardan hani çok rahatlıkla alabiliyorum likralı olduğu için. Hani bedenimde bildiğim için böyle 26-28 arası oluyor. Hani bu likralılara bakabilirsiniz. Yine fiyatları 40 lira zaten. Şöyle Penti'nin takımları var. İki parçası 80 takım olarak satın alabiliyorsunuz. Hem böyle beyaz altı da var. Onu da göstereyim. Bedenleri de bayağı mevcut. Renkleri de böyle var. Yine şöyle takım olarak görebilirsiniz. Ben bu takımı aldım zaten. Bir de bunun pembe rengi var, somon gibi. Kumaşları kaliteleri çok güzel. Zaten etiketlerinde de Penti yazıyor. Yine böyle bedenlerine bakarak buradan alabilirsiniz. Şöyle bir tezgah bulduk. Erkek ürünleri mevcut aslında ama ben hem kendime aldım hem de erkek ürünleri olarak da alabilirsiniz. Kumaşlarını beğendim. Böyle altlarına dikiş hatası var ama bence yine çok da göze batmıyor. Fiyatları 20 lira. Bayağı iyi bu arada kumaşları. Şöyle birkaç tane örnek göstereyim. Ya şöyle bir tık biraz daha küçükler var. Hani crop şeklinde biraz daha dar istiyorsanız. Şöyle mesela. Renkleri var mevcut. Yine şöyle küçük de bir ürün var. Ya aslında tezgahı karıştırınca bulabiliyorsunuz. Fiyatları 20 lira. Uygun kumaşlarını da beğendim bu arada. Çünkü aldım. Böyle bir tezgah bulduk. Fiyatları 30 lira ama böyle hani butik tarzında güzel modeller var. Hem de temiz böyle. 30 lira da bir şey değil bu arada. Şöyle farklı modeller de var. Yine şöyle biraz daha penye tarzında.
O konuda şey yapmıyorum. Ben güvenirim yani.
Yok, ben de güveniyorum ya. Vermek istiyorsan ver dedim sonuçta.
Aa, bu tarz da çok güzelmiş.
Ay, şuraya alalım mı bir tane? Öyle değil mi?
Tamam.
Benim bir tek bir şey alabileceğim tek şey o mesela.
Çanta fiyatları 30 liraymış. Uygun bir tezgah bence. Şu mesela elimdeki güzel. Şu da güzel bir çanta. Bunu da beğendim. Hem spor hem de böyle minik ya, çok tatlı duruyor. Yine şöyle kol çantaları da var. Şöyle. Yine şuradan da bakabilirsiniz. Yine böyle daha tarz çantalar da var burada. Güzel. Buradan böyle yine büyük çantalar da bulabilirsiniz. Şöyle terlik buldum. Plastik geliyor ama bir sürü model var. Fiyatları 25 lira. Renkleri de mevcut. Yine böyle bakıyorsanız şunlar da var. Daha şöyleleri de var. Ama ben şunları daha çok beğendim. Renkleri de var. Tuvalet terliği. Tezgah bulduk. Hem böyle halter yaka şeklinde gelen ürünler var. Hem de böyle şortlar var. Hepsinin fiyatı 25 lira ve çok güzel bu arada. Kumaşların kaliteleri de güzel. Yine böyle farklı farklı göstereyim modelleri. Şöyle var. Renkleri de mevcut. Şu halter yakaları en iyisi şöyle yukarıda görseniz daha iyi. Yani hem uzunları var hem kısaları var. Hangisini beğeniyorsanız. Şöyle bir model de var mesela. Böyle isterseniz. Bu mesela düz. Bu da güzel bir parça. Şu da güzelmiş. Bunu da çok beğendim. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Yani tahmini bir 350 falan harcadım sanırım. Pazar yine çok uygundu. Böyle 10 liralık tezgahta bile çok güzel parçalar bulabilirdiniz. Ama çok kalabalıktı ve biz onları çekemedik. Aldıklarımı göstereyim, ondan sonra tekrardan konuşalım. Penti'nin tezgahı vardı. Şöyle bir takım aldım. Zaten takım olarak satılıyor. Tekli halde satılmıyor. Şöyle bir pijaması var ve kumaşı gerçekten harika. Böyle içindeki Penti yazısını da görebilirsiniz. Ben beyaz istedim. Bunun renkleri falan da vardı. Paçaları da normal düz bir şekilde geliyor. Üstünde ben şöyle uydurdum. Biraz daha farklı üst de vardı ama ben bunu tercih ettim. Fiyatı dediğim gibi 80 liraydı ve gayet uygun. Kumaşları da çok güzel. Şöyle 35 liraya bir elbise aldım. Ben çok beğendim. Böyle altına spor ayakkabıyla giyerim diye düşündüm.
Böyle hafif belden oturuyor ama çok da dar bir ürün değil. Yakasını falan çok beğendim. Ben zaten kalp yaka ürünleri çok seviyorum. Ama kumaşı da böyle çok güzel bir penyesi var. Yumuşacık. Dediğim gibi fiyatı çok uygundu. 35 liraya bulunca aldım. Spor ayakkabılarla falan yazın güzel olur diye düşünüyorum. Şu size söylediğim 10 liralık tezgahlardan şöyle bir tane crop aldım. Bunun da kumaşı çok güzel. Ben genellikle böyle penye kumaşları daha çok seviyorum. Çok çekmiyor hem de böyle uzun süre gayet gidiyor. Kolezyon'un markasıymış mesela bu. Bunun fiyatı da 10 lira, çok çok uygun bir ürün. Şöyle havlular vardı. Fiyatları tanesi 7,5'tu ama 3 tanesi 20 liraya geliyordu. Ebatları şu şekilde, bir sürü havlu çeşitleri, modelleri var. Ayak havlusu var, yüz havlusu, saç havlusu falan hepsi var. Ben böyle görmüşken 3 tane kendime el havlusu, yani mutfak havlusu aldım. Şöyle 2 tane erkek tişörtü aldım. Kumaşları aşırı harika. Büyük bedenler ama hani ben böyle bol olmasını istediğim için aldım. Yakası yine şöyle hafif bisiklet yaka, biraz daha geniş bir yakası var. Ama kumaşı çok güzel, likralı bir şekilde geliyor. Yine renkleri falan vardı. Ben tezgahta göstermiştim. Kumaşı gerçekten çok güzel. Yıkanınca böyle bir tık çekebilir ama çok çekeceğini düşünmüyorum. 20 lira bunların da fiyatları. Erkek ürünleri de bu arada vardı. Onları da böyle tezgahları karıştırabilirsiniz. Uygun fiyatlıya böyle tişörtler bulabilirsiniz. Şöyle yazın saçımı böyle arkadan toplarım diye iki tane kocaman büyük toka aldım. Bu 10 liraydı. Bunun da fiyatı 8 liraydı ama biri plastik, bu da plastik ama bu daha farklı, daha havalı geldi gözüme. Hani ikisini de dışarıda kullanırım ama böyle farklı iki tane ürün aldım. Şöyle kendime 3 tane <laughs> orta boy bir tahta kaşık aldım. Büyük tahta kaşıklar da var ama ben böyle küçüklerle yemek yapmayı daha çok sevdiğim için 3 tanesini 10 liraya aldım. Pazarı iyice gezin. Çünkü bazı tezgahlar bunların fiyatlarının tanesi 10 lira diye satıyor ama gezerseniz daha uyguna da bulabilirsiniz. Şöyle gitmişken hafif çerezlik gibi küçük tabaklardan aldım. Bunların da 3 tanesi 10 liraya geldi. Bu tarz modeller bulabilirsiniz ama hani çok çeşit yoktu. Ben de o yüzden düz ebatlardan aldım. Güzel, 3 tanesi de 10 lira, gayet uygundu. Pazardan çok beğendim ve çok uyguna bulduğum bir şey aldım. Normalde şu cam pipetleri herkes biliyordur muhtemelen. Bunların tanesi pazarda 3,5'a satılıyordu. En uygun ben buna buldum. 3 tanesini 10 liraya aldım. 3 tane çubuğu var ama hepsini göstermeyeceğim. Bir de şöyle altına da bardağını aldım. Bunların tanesi 10 lira bu arada. Yine en uygun benim bulduğum tezgahtı. Diğer yerlerde çok pahalıydı. Şöyle takım olarak kullanabilirsiniz. Ben çok beğendim. Dediğim gibi bunların tanesi 10 lira. Şunların 3,5'tu ama 3 tanesini ona da aldım ben. Bu da çok güzel bir ürün. Çok böyle yazın limonatalar, işte kahveler falan çok güzel olur. Son olarak da şöyle baharatlıklar için vesaire böyle yazılı şeyler aldım. Yine böyle hani baharatlıklarla yanında satılanlar vardı ama tanesi bunun 7,5'tu, bana 5 liraya falan geldi. İşte isotu var, pul biberi var, böyle yapıştırmalı bir sürü ürün var. Böyle bir şey görmüşken aldım. Çünkü ileride bana faydası olacak. Şimdiden aldım. Zaman gelince de böyle üstlerine falan yapıştırmayı düşünüyorum. Aldıklarım bu kadardı. Rami Pazarı zaten daha önce de gitmiştik. Daha önce de uygundu ama şu anki fiyatlara göre de uygundu. Çantalar böyle yine uyguna bulabilirsiniz. Orta fiyatlıya da bulabilirsiniz.
Kıyafet de uyguna bulabilirsiniz. Pantolonlar falan da uygundu ama hani benim çok ihtiyacım yoktu. O yüzden onlara bakmadım. Yazlık çok güzel ifil ifil böyle tiril tiril çok güzel şeyler vardı. Elbiselerin fiyatları da uygundu bence. Dediğim gibi 10 liraya mesela ben crop buldum. İşte 25 liraya da vardı tabii ki. Yani böyle çeyizlik malzemeler için de güzel şeyler vardı. Halısından perdesine hani eğer alıyorsanız onları da söyleyeyim. Tabak çeşitleri bence çok güzeller yoktu. Hani daha farklı da görmüştüm ben zamanında. Böyle kahve fincanları mesela yapamadım. Olsaydı onları da alacaktım. Ama ihtiyacım olanları aldım. Zaten çok memnunum. Aldıklarım da gayet kaliteli. Diğer pazarlara göre şöyle bir farkı var. Uygun ama kumaşları gayet kaliteli. Yani mesela aldığım tişörtlerin tüm hepsinin kumaşı çok çok güzel. Böyle ince de değil öyle. Hani yıkadığında da hemen böyle bozulabilecek kumaşlardan da değil. Hem uygun hem de kaliteli şeyler bulabiliyorsunuz bu pazarda. O yüzden burayı seviyorum. Tabii yine çok erken gitmeniz gerekiyor. Biz 10'da gittik. Yine çok kalabalıktı. O yüzden biraz daha erken gitmenizi tavsiye ederim. Çünkü pazar hem kurulmuş hem de çok kalabalık olmuş oluyor. Aldıklarım bu kadardı. Pazarımız da bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.